Haftanız kutlu olsun arkadaşlar.
Büyük devlet adamı Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitlerimizin manevi huzurunda olan teşkilatımız yüz doksan beş yıldır ve halkımız için var olunmanın bilinciyle halkımızın tutarak yedi gün yirmi dört sağlık yerine kadar her yerde çalışmalarımızı sürdürmekte bulunduğumuz pandemi döneminde çalışmalarını kesintisiz devam ettirmektedir.
Konak Belediyesi Zabıta Teşkilatı olarak vizyonumuz, Konak halkının memnuniyetini en üst seviyede tutarak halkımızdan gelen talepler eşliğinde onlara yakışan hizmeti sunmak, insan odaklı yaklaşımı temel ilkemiz kabul ederek ortaya koyduğumuz hizmetin kalitesini arttırmak, gelişen teknoloji ile birlikte iş alanımızdaki mevzuatı da takip ederek mesleğimizde gelişimin sürekliliğini sağlamaktır.
Pandemi süreci de belediyelerin özellikle hizmet üretmede, vatandaşa ulaşmada, özellikle mağdur vatandaşlara ulaşma noktasındaki kabiliyetinin de ortaya çıktığı bir dönem oldu. Konak Belediyesi de bu konuda yüz akıyla çıktı. Özellikle zabıta arkadaşlarımızın birebir vatandaşa ulaşması, halkın istekleri noktasındaki taleplerin yerine getirilmesindeki çalışmalar, ee, özveriyle bu görevleri yapması, çünkü pandemi o dönemlerde bilinmeyen Covid on dokuz diye bir hastalık, ee, bunun e, neticesini görmeden belediye hizmeti ve belediyenin e, onuru açısından önemli bu çalışmaları vatandaşla o riski taşıyarak bir araya geldiniz ve Konak Belediyesi'nin yüzünü arttınız. Bu çalışmalarınızdan dolayı öncelikle o teşekkürümü etmem lazım. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Değerli arkadaşlar.
Zabıta az önce söyledim. Ee, belediyenin gülen yüzü, vatandaşla birebir e, irtibatta e, en iyi ilişkiyi kurması gereken birimlerin başında geliyor. E, şimdiye kadarki çalışmalarınızda bize gelen raporlarda özellikle buna çok dikkat ettiğinizi ve bundan sonra da dikkat etmeniz gerektiğinizi bir kez daha hatırlatmak isterim. Çünkü bizim e, öncelikli hizmet alanımız önce insan diyoruz. Önce insanımızı, ilçe sınırları içimizde, içinde yaşayan vatandaşımızı refahını, az önce vizyonumuzda da var, refahını ve e, sıkıntılarını aşma noktasında vatandaşımızın yanında olacağız. Bu önemli. Ne, neden mutlu oluyorsunuz? Vatandaşla irtibata geçtiğinizde veya bir işi olduğunda size teşekkür ettiğinde. Öyle değil mi değerli arkadaşlar? Başka bizim istediğimiz bir şey yok. Ben şimdi yoldan geçerken hep şikayet şikayet geliyor ya mesela. Yoldan geçen vatandaş bana diyor ki, bak, bak başkanım şurada çok güzel bir çalışma yaptınız. Teşekkür ederim diyor. Vallahi benden mutlusu yok. O gece rahat uyuyorum yani. Onun için biz teşekkür bekliyoruz sadece vatandaşımızdan, başka bir şey değil. Onların huzur ve refahı için e, çalışmalarımızı en güzel şekilde yürütüyoruz. Sağlığınıza dikkat ederek bu çalışmaları yürütün. Çünkü e, pandemi süreci devam ediyor. Yine e, farklı varyasyonlarla önümüze gelebilir. Ama sizlere güveniyorum. Sizlerle gurur duyuyoruz. Zabıta haftanız kutlu olsun. Her şey gönlünüzce olsun değerli arkadaşlarım. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.